Merhaba arkadaşlar, ben Adil. Bugün sizlerle birlikte evimizin arkasında bulunan bahçede taşların altında neler var onlara bakmaya çalışacağım. Bu arada şunu fark ettim. Görmüş olduğunuz gibi derelerdeki su miktarı çok azalmış. Su kullanımını azaltırsak çok sevinirim arkadaşlar. Bakın sular çok az şu an derede. Normalde burada böyle taş atıyorduk, kurbağa fırlıyordu, o kadar su vardı. Arkadaşlar böyle taşların altında böcekler var mı diye bakacağız. İlk şundan başlayalım. Birazcık yardımcı olur musun bana? <laughs> Hatta ben şunu da alırım.
Elini al, bir şey olmaz. Korkma.
Göremedim. Arkadaşlar karınca yuvası var. Ellemeyeyim karıncalar. Geri yerine koyayım. Çünkü onların evinde.
Kaldır bence.
Tam mı kaldırayım?
Tam görelim. Elinle kaldır, bir şey olmaz.
Ha, korkuyorum ya.
Yardımcı olayım sana.
Hehe.
Evet.
Arkadaşlar bakın karıncalar bitkileri getirmiş, yuva yapmış kendilerine. Ama taşı geri üstüne koyuyoruz. Yani çünkü hayatlarını bozmayalım. Başka taş var mı? Şurada da bir tane var. Bakalım altında ne var? Birazcık korkuyorum. Bunda da bir karınca yuvası var arkadaşlar. Şöyle bayağı yakınlaştır.
Hı?
Görüyorsunuz karınca yuvası. Tamam, geri yerine koyalım taşı. Tamam.
Başka yuvaya doğru gidelim ha.
Evet. Arkadaşlar bir tane daha bulduk. Bu çok büyük, altında bir şey vardır diyorum muhtemelen. Yani diye düşünüyorum. Dur açamadım. Bir bakalım bir şey var mı? Evet, karınca yuvası var. Tam şu taraflarda, bitkilerin altında. Böyle karıncalar delik açmış yine. Hemen yerine koyalım.
Güzel koyalım.
Yok, güzel koydum ben.
Tam aldığımız gibi yerleştirelim. Evet.
Tamam. Şimdi bakalım. Şunlar var ama şurada bir tane var. Açılmış sanki önceden. Şey var mı? Bir şey yok. Evet arkadaşlar, burada bir şey.
Mevsimi değil herhalde. Belki bir 10-15 burada tırtıl gibi bir şey var sanki orada.
Aa evet, tırtıl var ölü.
Bak bir tane böcek dolanıyor, görüyor musun?
Arkadaşlar böcekler var, tırtıllar var. Ama ölü tırtıl var. <laughs> Hı hı.
Gördün mü böceği? Hızlı hızlı gidiyordu. Evet, kapatalım bunu da.
Arkadaşlar ben bir dereye inip incelemek istiyorum. Çok merak ettim. Hem şurada taşlar da var. Birazcık korkuyorum yine. Aa bak burada kocaman bir böcek var, gördüm. Ama şunları açınca da korkuyorum. Kocaman böcek. Tam şuraya girdi.
Yok, bir şey yok orada.
Au! Karınca varmış. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Ha, örümcek varmış. Örümcek varmış arkadaşlar. Ben hemen şu taraftan nehire inip birazcık nehri inceleyeceğim. Şöyle yavaşça.
Bakın şurada yosun var, su yosunu. Şöyle göstereyim. Burada bir tane şey var. Adı nedir? Adı neydi? <laughs> Bilmiyorum.
Ne o?
<laughs> Öyle mutfaklarda kullanılıyor ama.
Karo taşı.
Karo taşı. Burada bir cam, yarı saydam cam var. Şöyle. Aa bak, bak burada yuvalar var.
Bakalım mı?
Olur ama ben korkuyorum. <laughs> Çubuk lazım.
Şu taşları kaldıralım. Belki bu taşların altında bir şey vardır Adil.
Yok yok yok. İlk şunlara bakmak istiyorum ben.
Hı?
Ay!
<laughs> Ne oldu?
Elime uçan bir böcek geldi.
Böceklerden korkma.
Ben çok korkuyorum. İstemiyorum.
Şu taşların altına bakalım mı?
Olur. Şu taşın altında ne var çok merak ettim.
Kaldır. Hayır hayır onu değil. Bak şunu kaldır bence önce. Şu taşı.
Tamam.
Şunu kaldır.
Şunu mu?
Hı hı, şunu kaldır bakalım. Şu ayağınla değil elinle kaldırabilirsin.
Ben korkuyorum ya. Yine örümcek çıkarsa.
Korkma korkma.
Ne var? Hiçbir şey.
Kaldır. Var var bak solucan var.
Karınca karınca.
Kaldır kaldır iyice kaldır.
Hani ya?
Bak orada bir tane başlığı var, gördün mü?
Aa, solucan var arkadaşlar.
Göster solucanı.
Şurada.
Göster göster. Bak içeriye girdi solucan. Bak içeriye giriyor. Çubukla eşele biraz.
Tamam, çubuk. Şunu alayım. Neredeydi yuvası ya? Şöyle açalım birazcık. Bakın gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Tam şurada, neyse kapatalım hemen.
O şimdi solucan neydi? Kış uykusunda değil mi?
Evet. Onun rahatsız
Yavaş dur. Yavaş yavaşça kapat. Rahatsız olmasın. Yavaşça dur. Ben yardımcı olayım sana.
ölmesini istemiyorum ben.
Yok ölmez ölmez hayır. Bak solucan evet şurada. Adil göster çubukla arkadaşlarına.
Tamam, bu çubuk bayağı bir uzunmuş.
Ucunu göster. Bak hareket ediyor solucan.
Şurada arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey gördüm, dikkatimi çekti.
Evet koyuyoruz geri.
Yerine.
Evet taşı koyduk geri.
Arkadaşlar şuradaki şeyleri de kazmak istiyor canım. Aa, bir şey var burada.
Hı?
Bu ne?
Şu taşa bakalım Adil. Şu taşın altında şuna ayağımla gösterdiğime bakalım.
Niye? Yok, ben onu açamam.
Ben açacağım, sen hadi beraber açalım.
Dur ben o yanındaki şeyleri... Aa. Aa arkadaşlar solucan, kocaman bir solucan var, gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar?
Bak çubuğu çek. Solucan nereye girdi? Bak deliğe girdi.
İçeri girdi. Kocaman bir solucan vardı arkadaşlar.
Evet kocaman bir solucan var.
Aa, şuradan da solucan çıktı baba.
O solucanı çıkaralım mı biraz? Sonra o geri girer zaten. Adil bak Adil.
Bakıyorum.
Bak ne oldu solucan?
İçeri girdi.
İçeri kaçtı.
Kaçtı.
Rahatsız et.
Aa, şurada hamam böceği var.
Bak taşın üzerinde de bir solucan var. Adil, gördün mü?
Aa arkadaşlar bakın, bu ölü mü?
Hayır hayır, kış uykusuna yatmış. Solucanlar ne yaparlar?
Kış uykusuna yatarlar.
Kış uykusuna yatarlar. Geri ne yapalım bunu hemen?
Kapatalım.
Kapatalım, zarar vermeyelim.
Şurada bir tane daha solucan gördüm ben arkadaşlar.
Gel bakalım, devam edelim.
Tamam, ben nehirden kalkmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir taş açtık ve içinde maalesef hiçbir şey çıkmadı.
Bakalım yakından.
Yok yok, hiçbir şey, ben eminim. Aa, şurada bir kan var.
Yok, bir şey yok, evet.
Hayvan kanı mı?
Hayır, yine de ne olur ne olmaz. Belki küçük canlılar vardır diye. Hayır, şunu açacağız. Şunu Adil.
Ha tamam. Bunu da açalım.
Yanlış taşı açmışsın. Bunu aç, kaldır. Kaldır gücünü <laughs>
Şu çubuğu kaldırırsam.
Bence bir şeyler çıkacak. Büyük bir taş.
Üf, korktum ya.
Korkacak bir şey yok. Bakalım.
Aa, kocaman bir... Aa bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Solucan vardı 5-6 tane.
Ne oldu? Çubukla eşele biraz.
İçine girdi çubuğu. Şurada. Ben aldım çubuk. Şurada arkadaşlar. Tam şurada şurada baba.
Deliklerden içeri giriyorlar değil mi?
Hı hı. Birisi şurada, çok uzun bir solucan var. Şurada.
Tamam, rahatsız etmeyelim. Başka yere gidelim.
Tamam.
Taşı koyalım. Evet, zarar vermiyoruz değil mi? Aldığımız gibi.
Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi nehir var. Birazcık su.
Nehir mi? Dere yatağı mı?
Dere yatağı. <laughs> Ben nehir diyorum.
Dere yatağının içinde var mı bir şeyler?
Bilmiyorum, büyük, büyük taşlar var ama.
Hı?
Bakın arkadaşlar, yosun takıldı.
Evet, yosun.
Aa, çıkmıyoruz.
Yosun oksijen üretiyormuş diyorlar, doğru mu?
Evet.
Evet, ilerleyelim Adil.
Kadar. Şunu açsam 15 solucan çıkar.
Açalım mı?
Açılmaz ki bu.
Ben kaldırayım mı?
İmkansız şey.
Hangi taşı kaldıralım?
Şunu.
Altındaki küçüğü kaldıralım. Kaldır.
Kaldıramam ki ben onu.
Dene bakalım. Dene, uğraş biraz.
Aa, şuradan da solucan görünüyor ama neyse.
Olsun, uğraş biraz.
Ay böcekler var küçük küçük.
He?
Küçük küçük böcekler var.